İçim öldü içim. Kessen kanım akmaz dedikleri. Nasıl bir acı, feryat ne biçim. Ey sevgili, aşk ile oynanmaz oyun. Oysa ben sevdana eğdim boyun. Anla bir beni, çok kırgınım. Ama sensiz eksik bir yanım. Öyle üzdün, öyle dargınım. Nasıl affetsem diye arıyorum bahane. Yine olsan, şen olsa gönülhane. Ne yanıyor, ne sönüyor. Bir ateş sadece tütüyor. Öyle kırgınım sana yar. Çok sevdim, çok sevdin. Can dedim, canım dedin. Ama gel gör ki kıymet bilmedin. Öyle kırgınım yar. Bir umuttun hayallerime. Vuslat gönüle bir sonbaharda. Çorak toprağıma açan çiçek. Bilmem bu dargınlık nasıl geçecek? Bir dönebilsem en başa, hiçbir gizli saklı olmasa. Seni sevip affetmemek ızdırap. Ya gel inandır beni, ya kaldır at. Öyle kırgınım ey yar. İçimde yara kaldı en güzel hisler. Yarım kaldı şiirler, türküler. Senden hatıra, ruhumda duyduğum sesler.
Öyle kırgınım yar. Bul bir bahane gel. Affedeyim seni. Ama en saf halinle. O açan çiçeğim solmasın. Ne şiir ne türkü yarım kalmasın. Seni affedemiyorum. Ama çok seviyorum. Bul bir bahane gel. En doğal halinle. Affedeyim seni. Eskisinden de çok sev. Sadece sen sev beni.